Şu anda hayatınızda daha iyi olsun istediğiniz durumun daha iyi gitmesini engelleyen duyguyu keşfediyorsunuz. Böylelikle o olumsuzluğa ihtiyaç olmadan da daha ileriye nasıl gideceğinizi bilinçaltınıza gösteriyoruz. Ve bu otuz saniyede gerçekleşiyor. otuz saniye sonra hayatınızı değiştiren bir başlangıç yapmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Burada bir tane sorunumuz var. Nasıl bu kadar basit olabilir? Thetahealing nedir? Biraz Theta Healing'den bahsedelim. Bir teknik olarak öğrenebileceğiniz ve hayatınızı baştan aşağı değiştirebileceğiniz bir yöntemden bahsediyoruz. Thetahealing dediğimde aklınıza gelecek şey bilinçaltı tekniği. Bir kişinin atalarından getirdiği, yaşadığı çevreden getirdiği ve kendi hayat deneyimlerinden taşıdığı, görerek, duyarak öğrendiği tüm bilinçaltı kayıtlarının üzerinde çalışan bir yöntem. Nasıl yapıyoruz bunu? Bu konuda bir yaklaşımımız var. Biz buna sorularla yaklaşıyoruz diye söyleyeyim. Bazı sorularla sizin bilinçaltınızın bir durumu nerede, ne zaman, nasıl başlattığını buluyoruz. Bunun için bilinçaltınızın onu hatırlayabileceği şekilde soru kalıplarıyla sorular soruyoruz. Ve siz belki de yıllar önce yaşayıp unuttuğunuz bir şeyi hatırlıyorsunuz ve şu anda hayatınızda daha iyi olsun istediğiniz durumun daha iyi gitmesini engelleyen duyguyu keşfediyorsunuz. O duygunun oluşturduğu deneyimi ve o deneyimin getirdiği faydayı buluyoruz. Böylelikle o olumsuzluğa ihtiyaç olmadan da daha ileriye nasıl gideceğinizi bilinçaltınıza gösteriyoruz. Ve bu otuz saniyede gerçekleşiyor. otuz saniye sonra hayatınızı değiştiren bir başlangıç yapmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Burada bir tane sorunumuz var. O ne biliyor musunuz? Nasıl bu kadar basit olabilir? Çok güzel bir söz var. Basitse Yaradan'dan, karmaşıksa egodan. Bunu her zaman hatırlayın. Yaratıcının yaptığı her şey kolay ve basitçe çözülür. Ama insan zihni karmaşık olanı daha çok sever. Karmaşıksa daha değerlidir. Düşünün, birisini düşünün. Muhteşem bir şansla muazzam bir buluşma yaşıyor. Öyle birine denk geliyor ki öylesine eğlenmek için yaptığı bir objeyi o kişi çok beğeniyor ve dünya çapında bunu ortaya çıkartacak bütçeyi veriyor. Ben senin diyor sponsorunum, bunu ortaya çıkartalım, kar ortağınım diyor. Adam bir yıl içinde milyoner oluyor. Çok basit oldu. Çok kolay oldu. Değersiz mi?
Bir başkası için ne olacak? O adamı biz de bulsak yapardık ama sıkıyorsa kendi başına oraya gel. Daha mı fazla milyoner olacak? Ne değişecek? İşte insan zihni çok kolay olan bir şeyle ilgili her zaman böyle davranır. Hı. Sıkıyorsa benim çektiğim çileyi çek. Hadi bakalım kolaysa benim yaşadıklarımı yaşa. Neden yaşayayım? Ben kendim zaten yaşamam gerekeni yaşadım, tamamladım ve şimdi kendi yaşam oyunumda başka bir level'a geçtim. Niçin orada kalmayı sürdürmeyi seçiyorsun? Senin için de her şey bu kadar basit. Ama niye zor olduğu için daha değerli olduğunu düşünüyorsun? Hayat zor olduğu için sana daha fazlasını vermeyecek ki. Sadece durduracak. Yaşamını yavaşlatacak. Belki on senede geleceğin yere kolay olduğunu karar verirsen bir saatte geleceksin. Hiçbir zaman hiçbir şey zor olmak zorunda değil. Ama bilinçaltımız bunu böyle anlayamayabiliyor. İşte Thetahealing neyi neden yaşadığının denklemini bulduran ve bu denklemi bulduğumuz anda da hayatını kolaylıkla şekillendirmene yardımcı olan bir teknik. İnsanlar sebeplerini bilmezlerse neyi kaldıracaklarını hayatlarından bilemezler, değil mi? Bir şeyin oluşmasının sebebini keşfetmektir Thetahealing tekniği. Bilinçaltını teta frekansına çeken bir meditasyon uygulaması yaparak kişinin bilinçaltında zihnini nerede tıkadığını buluyoruz. Ve oradaki o keşfettiğimiz deneyimin artık serbest kalıp onun, onun hayatındaki etkisini bitirmesini söylüyoruz. Ve yeni bir bakış açısıyla hayatı yaşaması yönünde rehberlik yapıyoruz. Thetahealing düşüncelerimizi değiştirmemize, hayat yolumuzu daha ileriye taşımamıza yardımcı olur. Bakış açımızı değiştirmek zorsa belki bu teknikle onu neden zor hale getirdiğimizi keşfedebilir ve inanç sistemlerimizin üzerinde küçük bazı değişiklikler yaparak hayatımıza çok büyük yeni başlangıçlar gerçekleştirebiliriz.